Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeniden Poppy Playtime üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani birazcık arkadan başladık. Sorun yok. Buraya kadarını hatırlıyorum. Şuradan gaz maskesi aldık. Bunu takmıştık. Buraları hatırlıyorum. Sonra bunun altını tutacağız. Hoa. Tamam. Güzel abi, tamam. Buraları hatırlıyorum. Tamam. Şimdi biz buradan gideceğiz. Ya! Of! Altıma sıçtım, altıma sıçtım. Abi ya. Param var ya. Zaten ayağım şu an alçıda. Bir gelse Catnap bir anda önüme çıksa ben büyük ihtimalle kafa üstü şöyle yere çakılacağım. Büyük ihtimalle. Ya, buraları hatırlıyorum. Ben kaçar attı.
Subject is stable. Designated one three two two. Clear neural abnormalities were detected in his recent checkup, though highly irregular.
Bu ne lan? Buraya niye çıkamıyoruz? Benim şu tarafa gitmem gerek de şu, o tarafa nasıl gideceğim?
I, I, yes, Kevin is very sick. Very, very sick.
Oğlum ben nereye gideceğim? Şaka mı yapıyorsunuz?
Better, but he can only get better.
Ben zaten buradan geldim. Şuraya mı gideceğim anlamadım ki. Şimdi gel abi. Buradan yukarı çıktım, tamam mı? Ne yapacağım? Lanet olası kapı açıl.
Aa tamam, bu tarafa geçtim. Şimdi bu tarafta ne yapacağım onu merak ediyorum. Heh tamam. Kaldığımız yer, yer galiba buraydı. Bu ne? Pisi abla. Yeah. What? Ya direkt sağımda kapı var ya. Of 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 of. Abi ben burayı yazacağım. Var, yemin ederim burayı yazacağım artık. Tamam, batı bataryayı aldıktan sonra şuradan aşağı ineceğiz. Güzel. Aç kapıyı. Buranın içinde ne var? Büyük ihtimalle burayı kapatmışlar. Desen olsun falan diye. Buraya izleyici modunda gelirse hiçbir şey bulamayacaksın. Kesinlikle öyle bir şey değil. Gelin araştırma. Araştırılsın mı? Abla bak bu ne buldum. Abla. Lan bunu kesinlikle atabiliyorum. De. Allah kahretsin. Koş. Koş Senci koş. Koş. Ee, e, şey. Ben nereden geldim? <laughs> Ya nereden gideceğim? Ha. <laughs> Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Ağzını. Şuradaki kapı açıldı. Ya kendi gölgemden korktum. Allah kahretsin ya. Bura açılmış. İşte bu. E, oha. Oğlum bir de burada tümsek var. Tak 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 dinleyenler anladı. Arabam da basık he.
Ne kadar korkutan bir şeydi. Hmm, buraya çıkacağım ben. Neyse Allah kahretsin böyle şey. Neyse tamam buradan gittik. Hadi bakayım. Ket. Aa, kesin. Catnap neredesin? Eşek seni. Şimdi burada nereye vereceğim ben elektriği? Alacağım da nereye vereceğim? Onu bilmiyorum. Buradan aldım. Gittim buraya. Olmaz. Buradan geçmez. Ben zaten az önce şuradaydım. Ha buraya. Tamam. Zınk. Buradan ben alacağım bunu. Keşke şuradaki elektriği alsaydım ya. Oğlum elimle koymuş gibi bulundum ya. Buradan şuraya mı atlayacağım? Lan. Bu ne? Buraya elektrik... Yapma ya. Şuradan keşke elektriği alsaydım. Ya şuraya elim yetişir mi? Şuradaki elektrik duruyor mu? Yok yetişmiyor. Şuraya yetişir mi? Oha! Oha! Of! Oğlum şöyle bakıyorum. Bana bakmayı kes, bana bakmayı kes, bana bakmayı kes. Uho! Aç ağzını. Aa, şapel. Catnap yastı. Oğlum ne kadar korkutucu ya. Lan! Oğlum arkasında pil.
Bak. Sürekli o beni takip ediyor. Sonra ben bak buradan gidiyorum. Oğlum. Ben buradan geldiğimde o oraya oğlum. Çok mantıklı. Çok mantıklı. Çünkü almamı istemiyor pili. Gözlerim kapanmalı. Galiba Catnap'i sinirlendirdik. Burayı yine neden koymuyor? Neyse neyse benim problemim değil bu. Oğlum ben neden her şeyi elimle koymuş gibi buluyorum ya. Allah kahretsin. Tamam buradan gidiyor. Var. Neden peri masalı müziği çalıyor arkada? Birazdan bir kıçımı ham yapacağı için olabilir mi? Büyük ihtimalle öyle. Ben bu bataryayı nereye koyacağım? Ha, buradan. Catnap çıkmasın ne olur. Help. Bence de. Eski dost. Tövbe tövbe. Oğlum ben bu bataryayı, bataryayı nereye koyacağım? Acaba kaçırdığım bir yer mi var benim? Ne yok. Şurası açık.
Bunlar burada kalmıyor. Değil mi? Ben mantığı anladım mı? Anlamadım. Neyse. Biz burada duralım. Sonraki videoda görüşürüz o zaman. Sonraki videoda kadar. O zaman bekle, klasik video kapatışımızı yapalım. O zaman inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir abone olup bir de like atarsanız çok sevinirim. Bir de yorum yaparsanız. O zaman sonraki video, videolara kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.